Su fışkırtan filler. Zeynep ve Ege deniz kenarına gitmek için erkenden uyandılar. Denizde çok yoruluyorlar. Bu yüzden güçlü bir kahvaltı yaptılar. Kahvaltıda ikisi de sütlerini lıkır lıkır içtiler. Ardından plaj çantalarını hazırladılar. Ahmet amca onlara su fışkırtan fil oyuncaklar hediye etmişti. Filleri de özenle çantaya koydular. Aileleriyle birlikte deniz kenarının yolunu tuttular. Zeynep ve Ege çok heyecanlıydı. Bir an önce oyuncaklarıyla oynamak istiyorlardı. Hızlı hızlı yürüyerek deniz kenarına vardılar. Aileleri mavi bir şemsiyenin altına çantaları koydular. İki kuzen de hemen fil oyuncakları çıkardılar, koşturmaya başladılar. Ege'nin babası, "Çocuklar çok koşturmayın, gözlerimize kum kaçıyor," diye onları uyardı. Annesi de, "Güneş kremi sürmeden oynamayın," dedi ve her ikisinin de başına birer şapka taktı. Ege'nin şapkası yeşil, Zeynep'inki ise turuncuydu. İkisi de hızlı hızlı güneş kremlerini sürdüler. Kimsenin gözüne kum kaçmasın diye biraz uzaklaştılar. Ardından fil oyuncaklarını, hortumunu denize soktular. Fil hortumundan su çekti ve göbeğini suyla doldurdu. Artık fil hortumlarından su fışkırmaya hazırdı. Ege filin göbeğine dokununca Zeynep'in suratına şlap diye su gelmesin mi? Zeynep gülerek ama biraz da öfkeyle "Şimdi görürsün sen," dedi ve filin göbeğine öyle bir bastı ki Ege'nin sudan kaçmaya fırsatı bile olmadı. Artık biri kaçıyor, diğeri kovalıyordu. Heyecanlı bir kovalamaca başlamıştı. Ege koşarak sahildeki bir çalının arkasına saklandı. Ancak Ege'nin fosforlu yemyeşil şapkası çalıların arasından görünüyordu. Zeynep yavaş yavaş ve sakin adımlarla çalılara doğru ilerlemeye başladı. Kuzeni kendisini görmesin diye yere eğildi ve tam çalılara geldiği an ayağa kalktı. Şlap şlap şlap! Ege'nin kahkahayla karışık çığlıkları duyuldu. Ege hızla koşmaya başladı. Zeynep'e arkasından su sıkıyor ama hiçbiri Zeynep'e değmiyordu. Daha hızlı koşması gerekliydi. Zeynep önde, Ege arkada kumları savura savura koşturuyorlardı. Bir yandan da birbirlerine su sıkmaya çalışıyorlardı. Zeynep arada arkasına dönüp Ege'yi ıslatmaya çalışıyordu. İşte ne olduysa tam da o an oldu. Pembe şemsiyenin altında kitap okuyan yaşlı bir teyze öfkeyle "Çocuklar, siz koştururken gözlerime kum kaçtı. Kitabımı da ıslattınız. Bu sahilde sadece siz yoksunuz. Biz de buradayız. Sakince kitabımı okumak istiyorum," dedi. Bunu duyan Ege ve Zeynep ne yaptıklarını o an anladılar. Etrafta kimse yokmuş gibi eğleniyorlardı. Birbirlerine su fışkırtıyor, kumları havalandıra havalandıra koşuyorlardı. Yaşlı teyze çok haklıydı. İki kuzen teyzeden özür dilediler. Özellikle Ege teyzenin kitabı için çok üzülmüştü. Islanan kitap sayfaları bir daha dümdüz olmaz. Dalgalı dalgalı olur. Hem teyzeyi rahatsız etmişler hem de kitaba zarar vermişlerdi. Sessizce annelerinin yanına giden kuzenler bir süre şemsiyenin altında oturdular. Aileleri çocuklara niye bu kadar durgun olduklarını sordular. Çocuklar da oynadıkları oyunu ve yaşlı teyzeye olanları anlattılar. Bunun üzerine Arzu teyzenin aklına bir fikir geldi. Çantasından yeni aldığı kitabı çıkardı ve çocuklara uzattı. Hem yine özür dileyin hem de hatanızı telafi edin, dedi. Çocuklar kitabı alarak yaşlı teyzenin yanına gittiler. Zeynep, "Teyzeciğim, bilerek yapmadık. Biz de böyle olmasını istemezdik. Tekrar özür dileriz," dedi. Ege de kitabı uzattı. "Bu sizin için. Umarım affedersiniz. Kitabınıza zarar verdik," dedi. Yaşlı teyze kitaba bakınca bir de ne görsün? Tam da okuduğu kitabın aynısı. Gülümseyerek, "Önemli olan hatanızı anlamanızdı. Kitap da benim kitabımın aynısıymış ama olsun. Ben kitabımı kurutup okumaya devam ederim. Islandığı için dalgalanmış sayfaları okurken de sizi hatırlarım," deyince üçü de mutlulukla güldüler. Hortumundan su fışkırtan fillerle oynamak için de daha tenha bir yer aramaya başladılar.